Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yepyeni bir video ile daha beraberiz. Bugün video izleyerek nasıl para kazanıldığını anlatmaya çalışıyorum. Yalnız böyle uygulamalar çoğaldı. Kendinize dikkat edin. Haberiniz olsun. Şimdi uygulamamızı Google Play'da indirdiniz mi? Ya ıı, Facebook hesabınızla giriş yapın ya da e, Gmail ile, yani Google hesabınızla giriş yapıyorsunuz. Oturumunuzu açıyorsunuz. Evet. Uygulamamız MOTUBE. Video izleyip coins kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar şurada kadın var. Kadını tıklıyorsunuz. Burada inanılmaz bir ödül var arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet edin. Arkadaşlar sizin e, davetinizle giriş yaparsa buradaki ödülleri kazanabiliyorsunuz. Benim ailem geniş değil. E, sizin aileniz, ikna gücünüz fazlaysa buradaki ödülleri kazanırsınız. Yani davet et, kazanın. Yani referans sistemi de burada mevcut. Burada altın var. Evet. Burada şey var, pardon, sandık var. Sandığı nasıl olacağını biliyorsunuz. Şimdi şöyle bir bakalım. Mesela arkadaşlar bir video izliyorsunuz. Şöyle tıklayalım. Evet. Bakın burada videoyu izledikçe burada süre başlıyor. Ee, bu süre dolunca size bir e, e, altın, yani video izliyorsunuz ya, burada süre işliyor. Süre bitince de size coins kazanmak için bir hak veriyor. iki hak veriyor. Üç hak veriyor. Yani video ne kadar çok izlerseniz o kadar hak veriyor arkadaşlar. Ben videoyu izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu izledim. Bana bir sandık verdi arkadaşlar. Şöyle tıklıyorum. Onun bir süresi var. Video izledikçe açılıyor. Aç, açık diyorsun ve sandığımızı tıklıyoruz. Ve tam tamına yüz yirmi sekiz altın verdi arkadaşlar. Altın, para, neyse işte. Bu olay bu kadar basit. Şimdi az kalsın telif yiyecektim ya. Evet. Evet arkadaşlar, buradan video izleyerek e, kazanabiliyorsunuz. Şurada ödüller var. Sandığı anlattım. Burada açık var. Burada çark çevirip ödül kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. Şöyle mesela. Evet. Hakkım dolmuş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eğer hak kazanmak istiyorsanız burada paylaşım yapmanız gerekiyormuş. Evet, burada ödüller var. Haberiniz olsun. Şimdi burada da çark var. Bu çarktan da hediyeler kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, buradan da ödülümü aldım. Siz de buradan hakkınızı alabilirsiniz. Size belli bir hak veriyor arkadaşlar. Tamam mı?
Evet. Buraya tıklayalım. Bak burada görevler var arkadaşlar. Bu görevleri yapabili-, yapabiliyorsunuz. Şuraya tıklayalım. Evet. E bir de günlük giriş yaparsanız size ödül veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Ödülü ikiye katlamak istiyorsanız reklam izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben izlemiyorum. Evet. İlk girişimizi yaptık. Evet. Ne diyor? otuz gün gir al diyor paranın. Bildirimlere izin ver diyor. Kazı kazan var. Kazı kazanı herkes bilir. Evet. bir win'e iki yüz altın. iki win'e dört yüz altın diye burada başlıyor. Şöyle bir başlayalım. Evet. Böyle kazıyorsunuz. Win yok. Buraya kazanın. Bir de kırk sekiz altın verdi. Allah razı olsun. Böyle arkadaşlar. Olay bu. Tabi arkadaşlar bu uygulamada bol bol reklam var. O da ayrı bir konu. Evet. Bir daha kazıyım sizin için. Bir kez daha dedik. Evet. Böyle veriyor. Hiç win yok arkadaşlar. Evet. elli altın verdi. Evet. Evet, şu anda çıkmaya çalışıyorum. Çıkamıyorum arkadaş. Oy. Uygulamayı kapatıp bir tekrar açacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet. Ekrandaki şunlara tıklayarak ödül alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kaydalalım. Evet. Ödüller kısmına geldik. Burada hazine var. Burada. Burada davet kodu var. Evet. Günde bir yardımcı görev diyor. Bakın. Burada yazıyor. Buradan da yapıyorsunuz. Benim bölümüne gidelim. Evet. Para çekmek için şu altın üzerine tıklıyorsunuz. Evet. Ben yeni üye olduğum için para çekebilirim şu anda. PayPal Papara. Ee, PayPal Papara arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben yeni üyeyim ve para çekeceğim. Ama benim şöyle tıkladım. Şimdi para çek. Benim e, para çekmem için ne kadar lazımmış? beş bin altın yapmam lazım arkadaşlar. Siz videoda video izleyerek ya da çark çevirerek bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Reklamsız kullanma var. Arkadaşlarınızı davet etmek var. Davet kodu bonusu var. Davet bonusunu da buradan öğrenebilirsiniz. Evet, yardım merkezi ve ayarlar da bölümü var. Sıkıntı yok. Ödüller kısmı.
Evet. Buradaki görevleri yapıp paranızı çekebilirsiniz. Ben biraz uğraşayım arkadaşlar. Şunu beş bin yapmaya çalışayım. Ya da size neyse şöyle tanıtayım. Bunu yapamıyorum. Başla dedim. Buradan başlayalım arkadaşlar. Ben bunu biraz yapıp geleyim arkadaşlar. Şurada kumbara var. Onu tıklayalım. Ne varmış? Evet. Bu oyunu oynayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yapmaya çalışacağım. Tıklıyoruz. Evet. Bir de şimdi reklam izlemem lazım. Reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Reklam izledim ve bu ödülü verdi. Ben bunu ikiye katlamak istiyorsam reklam izlemem gerekiyormuş. Yok canım. Evet, bir çarkı daha çevireceğim. Evet, yine reklam izleyeceğim. yedi hakkım varmış. Evet. İlk reklamı izledik ve bize bu kadar para verdi. Üçüncü reklama geçelim. Bir reklam daha izledim arkadaşlar. Ee, yirmi para verdi. Evet arkadaşlar, sırada beş hakkım kaldı. Yine reklam zorunluluğu var. Reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar elli para kazandım. Evet, ben şunu bitirip geliyorum arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, yüz kazandım. Çok güzel bir para arkadaşlar. yüz kazandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin için hala oynamaya devam ediyorum. Lütfen beğenin ve paylaşın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki hakkımı tamamladım. Çark çevirerek, reklam izleyerek altın kazanıyorduk. Şimdi reklamsız kullanım var. Burada da isterseniz reklamsız kullanabilirsiniz. Evet. Bu paraları ödeyerek reklamsız kullanabilirsiniz. Ama yalnız bu paraları buna verirseniz siz nasıl para çekeceksiniz? Onu düşünün. Evet. Günde yediden fazla diyor. Neymiş bu? Tamamlamak diyorsunuz. Evet. Arkadaşlar buralara girmek istemiyorum. Burada oyun oynuyorsun işte. Bir oynayıp geleyim arkadaşlar. Go dedik. Böyle bir şey çeviriyor. Evet. Evet. Burada da oyun oynayarak para kazandırıyor. Evet. iki ile çarpmak için e, reklam izliyor. Yok sağ ol. Go dedik. Böyle bir oyun. Evet. Tamam dedik. Aldık. Yani burada da oyun oynuyorsunuz arkadaşlar kısaca.
Evet, ver paramızı. Yani oyun oynayarak da altın kazanabiliyorsunuz. Ok. Evet. Reklam geldi arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet. Tamam. Oynadık. Evet. Bana altı kere demiş. Ben on kere etmiş. İddia ettim. Evet. Neyse. Evet. iki kere daha oynarsam paramızı veriyor arkadaşlar. Ee, bir elli altın bir şey veriyor arkadaşlar. Şundan veriyor. Evet, tamam mı? İki tane daha oynayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir kutu verdi. Bir açıp geliyorum. Kusura bakmayın, sizin de zamanınızı aldım. Arkadaşlar kutuyu açtım. Bana elli para verdi. Eğer ikiye katlamak istiyorsan reklam izle diyor. Reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Çünkü el neyse ya, el, reklam izlemeyelim. Evet arkadaşlar, hakkım doldu. Oyundan çıkıyorum. Evet, bir hakkım kaldı ama onu da alamadım. Çünkü hakkım doldu. Evet. Go diyelim. Mecbur reklam izleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldım. Ee, elli para ve bir e, hediye aldım. Çünkü oyunu oynadım arkadaşlar. Paramızı da aldık. İşte burada da paralar şeyler var. Buradaki görevleri yapıyorsunuz. Şimdi para çeke gidelim. Ama para çekmek için e, para para çek diyelim. Evet. Ben şunu beş bin yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şunu beş bin yapıp e, çekme talebinde bulunmak istiyorum. Bakın. on T L çekmek için bu kadar yapmanız lazım. Burada da ne kadar çekmek istiyorsanız o kadar e, jeton artı kupon biriktirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bayağı bir video izledim ve ödüllerimi açıyorum şu anda. dört bin sekiz yüz elli beş oldu. Bir daha açalım. İki tane hakkım var. Hadi biraz daha çok ver. Oo, dört bin dokuz yüz oldu. Evet arkadaşlar, pat diye reklam çıktı. Ve son altınımız. Evet, yüz kırk beş altın verdi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şuradan para çek kısmına gidiyoruz. Evet, şunu tıklıyoruz ve arkadaşlar bakın. Şartım murtu yok arkadaşlar, bakın. beş bin kredi. Evet. Göndermek diyoruz ve papara hesabımı. Denge başarılı diyor arkadaşlar. Paramız hesabımıza yatmış mı? Şimdi görelim. Papara nerede? Papara. Paparamıza giriyoruz. Canlı canlı cırıl cırıl giriyoruz. Haydi papara. Haydi. Papara'nın özelliklerini de biliyorsunuz zaten.
Evet. Bugün ee, elli kuruş gelmiş. Ee, on iki sıfır yedi on iki sıfır sekiz arkadaşlar. Hızına yetişemedim. Para yatarken lan be yetişemedik arkadaşlar. Tam tamına on dokuz seksen altı T L mi görüyorsunuz. Burada kuruş. Ee, Vodafone yaktım benim Vodafone. Vodafone'a da ödemeler gitti. Evet arkadaşlar, canlı canlı ödememizi aldık. Lan benden iyi YouTuber mu var ama beni beğenmiyorsunuz ya. Beni beğenmiyorsunuz. Paramızı da çektik. Bakın. Şimdi buradan gidiyoruz. Tamam dedik. Şimdi evet arkadaşlar, şunu fark ettim. Şuraya iyi bakın. Şuraya iyi bakın. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar bakın. Evet. Burada da yeni bir bölüm açın. Evet. Evet. Tamam mı? Buraya da uğrayabilirsiniz. Oo. Tamam arkadaşlar, paramızı çektik. Şimdi yine para çekme kısmına gidiyoruz. Yine para çekme kısmına gidiyoruz. Ben para çek. Evet, burada eğer elli kuruş çekecekseniz sıkıntı yok. Ama on T L çekecekseniz yüz elli tane kupon istiyor ve bin tane yani bayağı bir elmas şey şey istiyor işte. Altın istiyor. Ve burada da para çekmeyi görebilirsiniz. Evet, paramızı çektik. PayPal'ınız varsa da PayPal'dan da para çekebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler ederim. Ben bunu e, internete yükleyene kadar en az beş saat geçer. İnternet yüklerim, e, etiketlerini koyarım. Ondan sonra da işe gideceğim. Yapacak bir şey yok. YouTube para kazandırmıyor arkadaşlar. YouTube'da para yok. Ya da ben kazandırmıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şuradan şu videonun şu uygulamayı tanıttım. E, kanalımda mevcut. Paramızı çektik. Ondan sonra şunu tanıttım bu videoda. Onu da gördünüz. Ee, başka ne var? Şuradan şunun videosunu, tanıtım videosunu da çektim. Tabii kanalımda bir sürü para kazanma ile ilgili videolar mevcut. Hadi kendinize iyi bakın. Abone olun, bildirimleri açın, beğenin ve paylaşın. Videoyu da sonuna kadar izleyin ki destek olun arkadaşlar. Yoksa bırakma aşamasına geldim. Artık sallıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Fabrikada çalışan herkese kolay gelsin. on iki saat çalışılır mı lan? Çalışılır abi. Ekmek parası.